Şimdi ne izleyelim? İlk başta TikTok videolarını mı izleyelim? En acımasız, en acımasız TikTok şakalarına tepki. En acımasız TikTok şakaları.
O zaman hemen yepyeni bölümümüze başlıyoruz efendim. Mert'ciğim. Mert'ciğim. Bölüme bir soruyla başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Şaka yapmasını veya kendine şaka yapılmasını sever misin?
Çok severim şaka yapmayı.
Hiç sevmem.
Hiç sevmem ben.
Hiç sevmem.
Hiç sevmem.
Espri severim ama şaka ne gerek?
Pislik şaka yapmayı sevmem. Bana yaparlarsa daha pisini yaparım ki bir daha yapmayı <laughs> yapmasın.
Severim.
Ne yapıyorsun oğlum? Değişik triplere girdin. Niye onu çektin?
<laughs> Severim.
Ne tarz şakalar mesela yaparsın insanlara, arkadaşlarına?
Ya genelde el şakası işte böyle hani
Ha mesela.
falan.
Şimdi Gözde, biliyorsun ki dijital içeriklerde sık sık böyle şaka videoları falan çok fazla çekiliyor zaten yıllardır YouTube'da vesaire.
Seni izlerken kola burnumdan çıkıyor abla ne demek ya?
Buna son zamanlarda TikTok platformu da eklendi.
Hmm.
Şimdi seninle birlikte TikTok'ta yer alan normal şaka değil, acımasız şakalara tepki vereceğiz.
Yine Aa.
TikTok'ta yer alan acımasız şakalara tepki vereceğiz.
Övgü herhalde.
Babama çok yapıyorum ben.
Gerçekten
Ya acı falan yiyemiyor mesela. Böyle acı şekerler olur ya, onlardan alıyorum. Baba bak bu çok güzel falan deyip ağzına tutuşturuyorum. Acı oluyor falan.
kızmıyor mu? Benim kızardı.
Yani kızıyor, evet, gülüyor sonra.
Ha. <laughs>
Hey, Mom? Um, I'm just gonna go to the bathroom, okay? So you don't have to pause it.
Aha.
Hurry, you're missing it.
Ya ama bu gerçekten eşek şakası. Bundan çok korkardım.
It took months to get my mom to watch Slenderman. <gasps> Slenderman'i izletmiş.
Yalnız nasıl yüksek tavansa adamın götünü görmüyor annesi girdiğinde odaya. Oğlum anneye yapılır mı lan bu? Oradan atlayacak mı gerçekten?
Ay.
Ya yazık kadına.
Ay.
Hayatıma gördüğüm en acımasız pranklerden bir tanesi bu arada.
Mesela insanlar sonunu düşünmüyor. Ya kadın kalp krizi geçirse?
Ama Gözdeciğim sorunu düşünen kahraman olabilir mi? Sen bana önce bunu söyle.
Evet, kesinlikle kalp krizi geçirebilir yani.
Bu çünkü bir gerçekten Gılgamış destanı. <laughs> Yani gerçekten kahramanlık öyküsü. Ha, kadın orada ölse ne olacak?
Tövbe estağfurullah.
Kalpten gidebilir.
Kadın kalp krizi geçirecek.
Abi bazı şakalar vardır. Yani yapılmamalı.
Ki öyle bir şey var, benim anneannemin komşusunun evine hırsız girmişti ve e, hırsız komşu işte, yani komşusu eve gelince e, korkmuş, dolaba saklanmış, tamam mı? Sonra kadın ev sahibi dolabı açtığı anda hırsız kalp krizi geçirmiş mesela orada. Yani korku dediğin şey öyle çok basic bir şey değil yani. Oluyor böyle şeyler. Hırsız geçirmiş aynen. Kadın değil, hırsız.
Ama bu kötü değil bence. Bu güzel bir şaka.
Oğlum manyak mısın lan?
Ya kalp krizi geçirse?
Ya geçirmez ya. Hep, Hep abartıyorsun.
Ya geçirse? Ya geçirse?
Geçirmez. O kadar da büyük bir şey yok ki. Alt üstü tavan arasında saklanmış yüzü maskeli bir adam evin içinde.
Aa, alt üstü sana yapılsa ne yaparsın acaba?
Bir şey olmaz bu şaka.
E, evde oturuyorsun ve tavandan birden Slenderman iniyor, korkutuyor ya. Ağır bir şaka yani.
Vallahi kalp krizi. Ölmüş adam ya.
Güzel bir şaka bence.
<laughs>
Ölmüş yani direkt.
Um,
Bir dakika. E, мамочка, я на яине. Хорошо. Нет, это просто так фотография вышла. Они все подумали, что я перекрасилась. Нет. <laughs> Хорошо, давай целую тебя. Давай, пока-пока. <laughs> Мамочка. <laughs> Annem de aramış, saçını mı boyattın diyor bana. <laughs> Saçını mı boyattın sen? <laughs> Hayır chat. Paka paka. Paka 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 paka.
Do you have toilet paper? I'm out on this side.
Yeah, I got you.
Thanks, man.
Bu çok iyi.
Eksi ne yazıyorsun chatime ya?
Thank you, bro. I appreciate it.
Öyle vermeyeceksin. Kö- köpeklere böyle atacaksın, kafasına atacaksın.
Oğlum dur lan, sakin.
Here you go.
Thank you, bro. I appreciate it.
Dude, what is this?
Uh, sorry, bro. I'm sorry, dude. I'm sorry.
Gerçekten.
I'm sorry, dude. Dude, I'm sorry, bro. Relax, hey, re relax, buddy.
Biraz gülüyor abi. Bu sana yapılsa
Ama çikolata olduğunu iki saniyede anlardım yani muhtemelen.
Berbat.
Nasıl anlayacaksın lan?
Ey, iğrenç
Bunu yaparım mesela.
Sana yapıldı.
ya.
Ama bilmiyorsun tabii şaka oldu. Bak bak elinde kaka var.
Ay kusarım, bırak.
Adamın en mahrem yeri, anladın mı? Sıçıyor yani. Daha ne yapsın yani?
Lan mahremini bozmuyorsun ki.
Bozmuyorsun.
Çok çirkin oğlum.
Ya bir de tanımadığım bir tarafından yapılan şaka tabii ki böyle şaka olarak anlaşılmıyor işte, adam dövecek yani, anladın mı? Yani tanımadığım birinin bana şaka yapmasından hoşlanmam yani muhtemelen.
Evet.
Bir de yardım etmek için hani o veriyor şeyi. Atmıyor da, atıyorum yere de koyabilirdi.
Bulaşıyor elinden ya, insanlık hali.
Aynen.
Hiç olmadı mı sana?
Yani.
Oh my god, what the? What did you do? This isn't funny.
Kesmek zorunda kalacak saçın değil mi? Yapacak bir şey yok.
What did you do?
Aa, bu bu hiç hoş değil. Bu
Hala sakin ama.
Çok seviyor herhalde yani.
Oh wait, no, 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 look, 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 look. Yeah, it's actually not coming out.
Kesinlikle komik değil yani, anladın mı bu?
I can't get it out. I'm actually stop filming. I'm not joking.
Abi bunu çıkaramazsın ki.
Yani mesela kız işi gücü bıraktı. Her şeyi bıraktı.
Zeytinyağıyla çıkıyor mu?
Şu an bunu düzelt.
What are you doing?
Baby, you okay?
Acır bir de onları çekerken böyle.
Ay ay.
Oha oha. Yazık lan, kızcağızın ne kadar uzun güzel saçları varmış ya.
Hala adama kızmaması çok Yani çıkmıyor saçımdan.
Ne kadar sakin bir insan ya.
Evet, durum belirtisi ama ben var ya yeri göğü inletmiştim.
Ben de.
Buna delirirdim.
No.
I'm being serious.
Are you guys joking?
No.
Kız fazla sakin bu arada.
Ay, kesecek mi zannettim ha. Ne deniyor herifler var ya.
Yıllarca uzatmışım ben onun ayrı yağı var, bakım şeyleri, şampuanları var. Sen git, bak densizin biri up diye yüzüne. Başka bir şey, pasta falan bari şey yap. Hani yıkanınca çıksın.
O maddeyi çözen bir madde yoksa bu şaka yapılmaz mesela. Karaktersiz pisliklik yani bu. Bana bana öyle bir şey yapılsa var ya çok canını yakarım karşıdakinin. Burnunu falan kırabilirim yani.
O kadar.
Vallahi çok sinirlenirim ya. Yapma oğlum bak. Ya on, on beş senelik arkadaşımız çöp olur yani.
Kız yok mu? Ya hayır hacı kır da belki yaptırırız. <laughs> Yani bahane çıkar yaptırırız burnumu bir şey olur.
Bir kere şey olmuştu benim çocukken, iki arkadaşım vardı.
Ne ne ne
Ne ne ne ne ne ne hadi.
Hikayeler.
Uhutak diye bir şey vardı. Sarı sarı.
Evet.
Koparırdın, kağıt yapıştırdın duvara falan. Bir arkadaşım kuzenini kafasına bütün uhutakı buraya yapıştır. Kızı kaldır duvara, ay pardon. Duvara asmaya çalış. Şurasından çıkmadı o uhutak. Buradan kestiler. Şurası ibik gibi geziyordu bir ara.
Abo.
Berbat. Berbat.
Found my friend's car, so I'm going to scare him.
Bir çok iyi şaka. Eğer doğruysa.
Yanlış arabayım.
Aa bunu görmüştük.
Kaza yapar abi insan.
Ay bunu görmüştük.
Ay korkutamaz da.
Bir kere daha soruyormuş bunu görmüştük diye.
Saklanıp bekleyecek böyle.
Mesela nasıl açıklayacak anladın mı?
Açıklayamazsın oğlum.
Evet, bak, Arabasına
Açıklayamazsın yani. Açık mümkün değil. Direkt bu karakolda bitti yani bu.
Uyuyor taklidi yapar.
Bunu görmüştük.
Böylece seni ilk o adam gördüğünde bir korkar ama ha şu an uyuyor, zararsız bir modda der, anladın mı?
Hmm,
Hani o anlık şey uyumuyorum ya kanka özür dilerim diye <laughs> toparlarsın onu. <laughs> Ama bu da fake olabilir kanka.
It's beginning to look a lot like
<laughs> Bu tam benim yapacağım müziği.
Abi bu ne?
Defter kaplaması mı bu yoksa duvar kağıdı mı?
Bunu yapan biri ağır bir obsesif.
Ne kadar işsiz. Bununla mı uğraşmış?
He.
Hani bu bence kişinin kendine yaptığı şaka. Hani bunu yapması çok uzun sürmüştür, anladın mı?
Yani gülerim ama sonrasında ben bunu temizlemeye uğraşmam.
Ben de böyle bırakırım.
E ne yapacağız, böyle mi yaşayacak o zaman
Evet.
Ya burayı kapladığın gibi sökeceksin derim yani.
da? E sök.
Ha ya öyle ya da böyle yaşarım.
Kitler bırakırım oraya.
Ben böyle yaşarım.
Döverim.
Şık.
Ay bu çok güzel ya.
PlayStation'ını boncuklarla mı kaplamış?
Öldürseydi abi.
Saldırdı mı?
<laughs> Çok tatsız.
Kalsın öyle. Niye güzel kötü durmuyor?
Oğlum yazık lan kıza.
Abi çocuğun tepkiye bak.
Şaka bile değil bu ya bildiğin. Ve güzel de kötü de olmamış yani açıkçası.
Bir ergenin oyuncaklarıyla asla uğraşmayacaksın.
PlayStation'ına dokunma.
Asla dokunmayacaksın. Bak mesela kötü bir şey yapmamış aslında. Şirin de olmuş yani PlayStation ama anladın mı?
<laughs> Senin hoşuna gitti. Senin de kameranı kaplayalım mı?
Yok. <laughs> Annesini hep iktirmiş ya seni. <laughs>
Bir şey diyeceğim, hak ediyor. Çünkü neden?
Olur mu? Olur mu lan?
Hak ediyor ne demek ya?
Elektronik alet yani. Tutkalı var üstünde, şey boncukları var.
Yapıştırmış kızı bildiğin.
Üstündeki metali var. Belki alet daha çok ısınacak, daha çok eskiyecek.
Senin PlayStation'da işte V R'da böyle bir şey yapmış olsaydık.
Ben de aynen sizi o şekilde döşerdim.
Heh. Ergen işte, ergen çocuk. Masum bahanesi.
Ergenlikle ne alakası var lan?
Mesela herkes senin gibi tepki verdi burada. Abi olabilir, güzel. Kim buna karşı çıktı abi olur mu böyle şey diye? Mert. <laughs> Abi o da ergen yani, anladın mı?
Ergen Mert.
<laughs>
Hey Dana, check this out.
Copper, what are you doing? Oh my God, it's coming off, Copper, stop!
No, no, it's a joke. It's a
It's not, no, it's coming off.
Photoshop.
Ya videoda Photoshop olur mu oğlum?
Animasyon Photoshop.
<laughs>
Abi ben hayranlıkla izliyorum şu an yaşananları.
Animasyon
Bunlar ne böyle ya?
Shop.
It's not, no, it's coming off.
Ay.
Gerçek mi bu? Nasıl şaka? Kendine mi şaka yaptı adam?
Fake bu.
Nesi fake oğlum, gitti kaşlar.
Kanka fake bu. Şu şekilde yaptı ya. İki saat sürdü.
He.
Bak elinden küçük tüy parçaları da bıraktı. Yani bir şey diyeceğim. Ka- o kadar kaşı kesip o kadar tüy çıkmaz, anladın mı? Fake bu kanka.
Kızı korkutmaya çalışıyor ama kesmeyeceğini mi zannediyor? Ne oluyor anlamadım yani.
Salak yani o zaman. Bir de bunu video diyor mu?
Ay çok kötü.
Ay video diyor mu?
Çok kötü.
Video oluyor der ya.
Wow.
Hello?
Arada bir bazen böyle evde böyle bir his oluyor değil mi sende? Hiç oldu mu?
Evet.
Bende de oluyor.
Bize insanlar korkmuyor. Ben gerçekten dayak yemekten korkardım.
Adamda iyi cesaret.
Ben de gidip bakıyorum böyle durumlarda bu arada.
Ay ben şu an bile korktum.
Yani evde kendime garipten ses duyduğumda.
Who's here?
Nasıl koşuyor?
Bir şey soracağım.
Çok güzel.
Ya ben şunu merak ediyorum.
Evet.
Koridorun sonunda gören duran iPhone, dev gibi iPhone'u görmüyor mu babası?
Abi saklamıştır. Bir şey vardır orada. Bilmiyoruz yani.
Şüpheci.
Herhalde. Bizim yazlıkta üst kata saklandım abi. Kardeşim de duş alıyor. Odaya gelecek saçını kurutmaya biliyorum. Tam kapıya geldiğinde böyle bir anda "Ö" diye bir çıktım. Oğlum kız "Hı" dedi böyle gitti.
Aa.
Dümdüz gitti arkaya doğru. Hani böyle kendini bırakmadı.
Allah.
"Hı" dedi tak diye devrildi. Kafayı vurdu. Kafası sekti falan yerde. Böyle vuruyorum falan hafif hafif iyi, iyi misin falan diye. Böyle yapıp nefes almaya başladım. Bir daha var ya hiç kimseyi korkutamadım biliyor musun?
Ay çok kötü.
Look like crack phone, but it's a shotgun phone. I'm gonna leave it right here.
Ne, ne yaptı o?
How's it going, sir?
Shocking phone ne?
Oh, what's up, man? What's going on? Yeah, what happened, man? What's wrong? You good?
Çok iyi.
Your leg? Oh, what happened to your leg?
Oha, bacağını çarpıyor.
Yeah? Yeah. Oh man, apologize, man.
Bu fake olabilir ama çok tatlı.
You want me to call the ambulance? Oh, thanks, man.
Take this shit man.
I just steal a phone next time.
Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Bunun bir şeyi var.
Güzel. Koruyucu özelliği.
Aa,
Nasıl yapabiliyor ki telefon?
Oğlum normal telefon değil o.
Ha, normal telefon görselli.
açacağım.
Evet.
Ha şimdi anladım ya. Ben telefonu app yüklüyor bilmem ne gibi düşündüm bir anda da.
Hayır lan, manyak mısın?
Mümkün abi nasıl yapıyor diye düşünüyorum onu. Nasıl lan yapılabiliyor mu ama?
Batarya elektrik saçıyor.
Çok iyi.
Bunu biz de deneyeceğiz. Bizim de burada elektrik şeyimiz var.
Tamam sen de deneyeceğiz.
Hayır sen de deneyeceğiz ya.
Hayır, sen de.
Niye?
Niye ben bir şey çalmıyorum? Bu şakalanmıyor.
E, çalmıyorsun, çalmıyorsun ya.
Bilerek yapıyorsun sen.
Nasıl çalmıyorsun? Her geldiğinde bir şey eksiliyor burada.
Bilerek yapıyorum.
Her geldiğinde bir bak.
Eksiliyor.
Ayaz mı gelmiş?
vermiyorsun.
Kaç dakika? Bir, iki dakikamız daha var ya.
What the hell was that?
Baya ekran görüntüsü o değil mi?
What in the hell was that? What did you do to the damn T V?
Şey değil mi? Görüntü yapmış oraya yani koymuş.
What did you do to the damn T V? You gonna pay for that.
Bu kötü. Çok kötü. Ekrana yumruk atarsa adam çok kötü.
What did you do to the T V?
I didn't mean to do that, Dad. My bad. My
Okay, I'm taking it out of your money. You gonna pay for this.
Bad. Yeah, my bad.
I told you about damn playing around in the house.
Ay.
Atmaz herhalde. Hah, iyi bari. Bak bu gerçekti mesela bence.
Babana böyle bir şaka yapsan.
Ne der baba?
Bir sorgulayabilir neden kırdığımı. Hani kazaysa canın sağ olsun, senden kıymetli mi der. Ama ben Emre Altuğ klip çekiyor gibi mesela aşk acısıyla telefonumu falan fırlattıysam ağzıma
Klibi çok güzelmiş. Ben şarkıyı bilmiyorum da.
Ha.
Yani sinirlenir tabii ama yani özür dilerim yanlışlıkla oldu falan derim.
O ne der?
Nasıl yapabilirsin böyle bir şey der. Sonra özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim derim. Öperim, öperim, öperim geçer.
Bu da kö- bu şaka değil artık yani bu.
Bu çok sert.
Yanlışlıkla mı yaptı?
He.
Var ya. O makineyle kafasını kazdırdım yemin ediyorum yani hani.
Niye ki? Ne oldu?
Abi.
Ya kaşın yok kaşın.
O herif niye şaşırıyor onu anlamadım.
Abi yanlış şeyi kullanıyor çünkü.
O-
Yani yanlış yani fake'i kullanıp kesermiş gibi yapıyor. Gerçeği kullanıyor salak.
İzleyebiliyorsun. O zaman niye bu kadar heyecanlandık ilk gösterimi izlemek için?
Çocuk şoklandı. Bu olabilir ya bence.
Bak benim ilişkimde bu başıma gelse ben bunu kaldıramam. Biter o. Patlar yani.
Bir şey diyeceğim, çok rahat no stop demiş de olabilir bu arada.
Yes, you did. Who's no?
I said baby.
No, you didn't. Baby, who's
Ay baya kötü. Hı.
I'm kidding. I'm kidding. No, I'm seriously I'm kidding. I'm kidding. It's a TikTok.
Mesela bak TikTok olmasının şakasını bile kaldıramayabilirim.
İyi tatlı çocuk yine.
Çocuk çok tatlı bence. Yazık yani. İyi niyetli çıktı.
Güzel bir şaka.
Nesi güzel lan?
Ece bu şakayı not al. Ya da ben ya da ben yapayım.
Ece
Aa.
Kedi kızı diyor ya.
Tamam, tamam, izleme, boş ver.
Bence şöyle oldu bu arada. No stop dedi. O da who's Noah dedi. O da dedik aha content. <laughs> Hemen yapıştırdı.
Kayıt açık.
Aynen.
Arkamı döner giderim büyük ihtimalle. Yani şu TikTok açıklamasını bile dinlemeden giderim ya.
Resmen Muzaffer diyor.
Ya böyle şeyler yanlış olabilir bence.
Bak Muzaffer de bir yuam <laughs> derim ya.
Muzaffer de olmasın ya.
Ya bana şunu beklettiniz ya. Hiç sevmem normalde böyle bir şeyleri ilk gösterimi falan filan izlemeyi ama izleyeceğim şu an sizin için.
E, kusura bakmayın ama. Ya.
Çok iyi şaka. Yapacağım.
Oğlum sen manyak mısın lan?
Yapacağım kesin.
Ben sert şakalar ya.
Evet, sert şakaları seviyorum zaten. Hmm.
Oha!
Bu da çok kötü. Bak bu çok kötü.
Ya bu benim bir kere takside başıma geldi ama şaka değildi yani. Adam uyuyakaldı.
Bayıldı mı?
Korkunç.
Şimdiye kadar çoktan ben oraya geçip devralma tribine girmiştim ya.
He şeyle beraber, adamla beraber. Bu da çok iyi şaka abi.
<laughs> Ya
Çok kötü.
Çok, bu biraz, bu biraz fazla sert ama çok iyi.
Aslında var ya, bilmek lazım mesela.
Ne pilot bayılırsa diye bunu mu bileceğiz gözle
Bir, İzlemek lazım.
Evet.
Mesela ar- tamam arabada şey yaparsın, kenara atarsın.
<laughs> Aşağı atıyor adamı böyle.
Mecbur, mecbur ne yapacaksın? Ölecek mi?
Ya travma yaratır.
Ölüm ya, anladın mı? Ölümün eşiğinde zannediyorsun kendini. Travma tabii.
Evet abi, sert bir travma bu.
Panik atağın başlar, bir şey olur.
Aynen ya, panik atak tetikler lan bu.
Evet.
Kalp krizini de tetikler. Değmez yani.
En iyi şaka insana kendi gerçekliğini sorgulatan şakadır.
Evet.
Anladın mı?
Ya sorgulatmıyor bu.
Yani seni deli zannettiklerinde şaka olmuyor işte, kendi kaşını şey yaptığında. O zaman sen deli gibi gözüküyorsun. O şaka olmuyor. Ama eğer sen adam kadına kendisi deli gibi düşündürürsen o zaman komik şaka oluyor.
Hı.
Evet.
Peki ala.
Mesela bak bu komik çünkü yıkanınca gider.
Ay.
Götüne de şey yapmışlar.
Bu tam şeydi ya böyle.
Şerefsiz şakası.
Hani Türkiye'de de çekiliyor ya böyle hani yüzde yüz gerçek TikTok'lar. <laughs>
Bu güzel.
Yuh.
Bak zararsız.
Nesi güzel oğlum bunu?
Oğlum zararsız.
Saçmalama, iğrenç.
mister Ozbey'i görüyorum, birazdan geleceğim.
Ah, bu çok kötü.
Hayır bir yandan da içine düştüğünde yanlara falan sıçrıyor. Bütün salon batıyor ediyor bilmem ne ya. Yani kim temizleyecek?
Sen yine şey düşünüyorsun. Kim temizleyecek burayı?
Aynen abi.
Suyla uyandırma falan da hiç hoşuma gitmez.
Benim zayıf noktam.
Benim direkt uyandırılma hoşuma gitmiyor.
Uykumda kardeşim beni rahatsız etmeyeceksin.
Evet, hiç yani.
Ben de.
O benim şey özel alanım.
Of çok sinirleniyorum.
Uyuyorum yani, ne görüyorum o anda rüya falan belli değil.
Aynen öyle. Evet, evet.
Hani gerçekten korkunç bir şey görüyorsam psikolojim de bozulabilir. Bir anda atıyorsun.
Uykudan, uykudan uyanınca sinir krizi geçiren var mı?
Ya ileride bir sürü şeye de psikolojik probleme de yol açabilir.
Ya bana bu yapılsa çoktan atlamıştım yana mesela.
Bu birkaç kişi yapmış, yalan mı ya bu?
Çok iyi.
Şakaya şakayla karşılık veren delikanlı.
Üzülerek bir şey daha söyleyeceğim. Bunun birkaç versiyonu var kanka.
İşte bunu başlatmış.
Evet. İşte
He, sonra karşısındaki adamlar da her seferinde bunu akıl etmiş
Bu yapmış.
kurgu yani, aynen.
onlar tarafından.
Hayır işte bu yapmış, diğerleri fake ama.
Ha.
Diğerleri fake'miş yani.
Orijinali bu.
Anladım.
So here's a little story time of when my parents went to Puerto Rico.
Mavi mi onun saçları?
Leave me with my grandma, and yeah, I decided to dye her hair fucking blue.
Yazık oğlum, bu yaşta kadın yapar mı ya?
Grandma Smurf. The funny thing is though, we told her it was temporary, <laughs> but really it was permanent. So when she found out this how mad she was, look, look, look at it.
Bu komik değil. Buna sinirlendim.
She's
Bak bu da gerçek. Ve yine gerçekten yine birisi mutsuz oluyor. Baba olur. Babaanne olur gördüğünüz gibi.
What you say, Grandma? We have
Kadın da hala bununla sohbet ediyor.
If you want, what you say, Grandma? We have
Yazık ya.
So yeah, if you want, I could upload when we try to bleach it out. But yeah.
Yazık ya, bu ayıp olmuş.
Abi çok kötü ya. Gençler gerçekten ebeveynlerine eziyet ediyor TikTok adı altında yani.
Evet.
Bu aralar.
Bence komik.
Hiç komik değil.
Niye değil?
Hiç komik değil ya. Anneanneye niye öyle şeyler yapıldı?
E işte şaka.
Hayır, anneanneye yapılmaz şaka.
E no, boyarsın yine geri.
Hayır.
TikTok'ta sadece şaka içerikleri üreten kişiler var. Yani buna özel kanal açıyorlar, tamam mı? Çevrende böyle birisinin olması seni rahatsız eder mi?
Eğlenceli olabilirdi.
Moruk bana şaka yapmadıkları sürece rahatsız etmez.
Sana da yapıyorlar.
E- eder tabii lan.
Ben görüşmem.
Görüşmezsin.
Nereden ne yapacağı belli olmaz. Ben malzeme çıkarmak için benim sürekli ne derler, elim kalbimde mi gezeceğim?
Etmezdi ya hani. Ama böyle hani Eşek şakaları değil de.
Beni eder. Direkt görüşmem.
Eğlenirdim ben o insanla.
Kaç izlendiğine bağlı ya.
Şey mi diyorsun, beni ne kadar ünlü edecek ona bağlı mı?
Atıyorum yüz milyon izleneceksem saçımı kesme prank yapabilirim yani. Anladın mı? Ben çünkü hemen intikam prankini yapıp yirmi beş milyon